Yapacak mısınız, verecek misiniz yoksa eğlenmeye mi geldiniz?
Ben geceyi sunuyorum. <laughs> Güzide Duran'la beraber böyle Melda Hanım'ın yanında ev sahibi gibiyiz denilebilir. Çok önemsediğimiz bir ödül töreni. Birçok ünlü ismin katılacağı, sizler de biliyorsunuz. Yıllardır da yapılan bir ödül töreni. Bunun sunuculuğunu yapmak da çok heyecan verici. Bayağı yani böyle bir arkadaşlarımız aşağıda olacak, onlardan ödül alanlar olacak. Bayağı böyle duygulu anlar yaşanacakmış gibi. Bakalım ne olacak.
Evet, sizi de çok fit gördük. Bayağı spora devam galiba.
Evet.
Mı?
<laughs> Baştan sona ilk defa çekildim.
Ha, öyle detay atıyoruz biz.
<laughs> Spora da devam.
<laughs>
Bir de diyet yapıyorum, ciddi bir diyet. Bayağıdır, 2 aydır, 2,5 aydır yapıyorum. Yemeyince oluyormuş yani gibi bir şey oldu sonunda.
Yemeği özlüyor musunuz? Yemek yemeyi çok.
Yok, bir tane diyetisyenim var, çiçek gibi. <laughs> O beni hiç aç da bırakmıyor. Onunla beraber bayağı iyi gidiyoruz.
Harika. Çok teşekkür ederiz. İyi eğlenceler.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun.
Kolay gelsin. Çok sağ ol.
Kazan.